Arkadaşlar bu burada şu an ben kapıyı zorluyorum. Bakalım ne olacak. Kapıyı zorluyorum, açılmıyor. Birazdan yukarı çıkacağım. Telefonumun şarjı bitti. Ananı satayım. Görüşürüz. Açılmıyor. Böyle yanarım bu. Yani arkadaşlar şu an bisikletimi aramaya çıktım. Bodrum kapısı kilitli şöyle. Çıkmıyor. Şöyle yapıyorum da çıkmıyor. Bakın. Hı, şimdi denedik, olmadı. Şimdi de denedim, olmadı. Şöyle de oluyor gördüğünüz gibi. Ama yani yöneticiye söylesem mi bilmiyorum. Başka şey. Ananı satayım. Oğlum açılsana amına koyayım. Abi yöneticiye mi söylesem amına koyayım? Altımı sıçacağım şimdi. Açılsana amına koyayım. Oğlum zorluyorum kapıyı. Abi şarjım da yok zaten. on yedi. İki şarjım kaldı. on beş olunca yandım. Ananı satayım. Böyle git. Gitsin böyle. Açılmıyor. Ben gideceğim. Açamadım. Ben gidiyorum. Arkadaşlar o video e, Bodrum'a gittim. Sessiz ol abi. E, o video o videoyu yayınladım. E, yani bir buçuk saate gelirdim. Şimdi saat kaç şu an? Saat on ikiye geçiyor. Saat beş. on ikiye geçiyor. Arkadaşlar ee, yani bisikletimi arabaya çıktı. Bisikletimi atmışlar. Ondan sonra yani böyle bir şey oldu. Yani yani ne diyeceğimi unuttum. Neydi? Bisikletim gitti, orada kaldı. Ya da babamla ben bakmaya gideceğiz. Gidemedim. Ben ben bisikletimi unuttum bir yerde ya da bisiklet e, şey şey oldu bisikletimin. Yazık oldu demiyor. Yorumlarınızı bekliyorum bu için. Yani bisikletim gitti. Görüşürüz.